Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FC26 çıktı. Telefonunuzdan siz indirebilirsiniz. Çok heyecanlıyım bu arada. Yani şu an ilk defa deneyeceğim. Çok bekliyordum. Şu an hemen değişen bir şeyler var mı diye bakayım görevlere. Yeni görevler gelmiş mi sonra? He, bu yeni mesela. Sonra toplam şeyler gelmiş, evet. Şimdi hemen bu eski görevler değil mi? Görmedim ama hiç bunu. Neyse. Görevlere baktık arkadaşlar. Orada bir şey yok. Lige niye girmiş şimdi? İşte Moment CR7 katılmış. Moment CR7 ligden ayrılmış. En yeni üye Dem lige katılmış, ligden ayrıldı. Messi'ciymiş. Neyse, çok da umurumuzda değil. Arma. Burası ne ya? Niye burası sanayım? Neyse, uzaktan şut makas. Hiç uzaktan şut makas. Hiç görmedim ya. Burayı hiç görmedim. Santra ikinci bölümü. Öf, hadi ya. Neyse, çok da ne maç yedirip girmeyeceğim tabii. Yani takas, oyuncu takası. Kimler gelmiş? Oo, 112 Endrick. 110 Kaan. 108 gen artı oyuncu benim bir tane var. 107 gen artı oyuncu. Burası bir 106 gen artı oyuncu. İşte. Ulan tamam, takası onaylayacağım ben. Allah, aha yeni 110'luk oyuncumuz geldi o zaman. Zonluk kendine kalacağız, yapacak bir şey yok. 110 artık en oyuncu. Çünkü yok, evet, 113. 110'luk Kaan alacağız. Da ona da yetmez ki. <sighs> Neyse, tek oraya bakmayacağım. Yani pardon, takasına bakalım ne? Şu yeni, her zamanki gibi. Şundaki ne? Tamam. Bende bir sürü kaç tane oyuncu, kaç tane gelmiş. Amirim. Hepsi hiçbirinde geçtirmiyorsun ya. Hepsini geçtireceğim ben ya. Yılmaz mı?
Ana Yılmaz'ı çıkar ya. Barış Alper Yılmaz çıkarmışız. Onun kadroya koyacağım. Bu maç var, o yüzden kadroya koyacağım. Canım istiyor. Tamam mı? Ne? Takım arası bu ne lan? Gün. Takım arası. He, takım arası. Yani hiçbiri yok. O yüzden. O yüzden kardeşim. Kullanıyorum. Yeni var herhalde. Hiç bilmiyorum ama. Yeni büyük ihtimalle. Evet, yeni. Neyse. Ama çok mutluyum ya şu an. Ama 28 yok ya. 90 89 Roberto. Kim lan o? Oyun. Şu oyunu seviyorum dostum. Paket açacağız. Yakında paket açacağız. Videonun devamında bu arada yeni sezon formaları harika değil mi? Çok. Ya kaptan nasıl değiştiriliyor acaba? 3 çok kısa gelmiş. Biz böyle seviyoruz. Biz böyle seviyoruz ama şunu sevmiyorum. Benzema var. 10 numaralı formayı sana veriyorum. Eren. Zaten buna vermişim ben. 5 Thomas. 5 numaraya vermişim, çok iyi. Süleyman açın 36. 9 numara sizde. Stasyon daha ben Dembele'ye 4 numarayı vermişiz. Ayıp ediyoruz ya. Dembele'ye 4 verilir mi lan? 9 veriyoruz tabii ki de. 9 numaralı forma senin oldu. Şu formayı bak. Süleyman'a 4. Sen böyle oyuncular 3 numara olsun. 2 numara hadi. Aklıma Trafford. Çok kötü bir oyuncu ya. İyi. Arkamda ne güzeldi. Pasif kullanınca yeni sezon formalarını takalım. Nora 51. Ya ben Nora niye 51 vermişim lan? Nora 8 numara olur. 7 veriyorum sana. Al.
Stasine de 7 verelim. Ne yapacağız? Stasine 27'yi verelim. Aklıma bu geldi. Aha bizim 32 yerik. Aha. Sonra 7 numaralı yok lan, bana 5'ini yok. Yok ya onu harbiden 5 verelim. 5. Al 5 vereceğim sana. Al. Al 5. Numaraya geçti 5. Bir de senin kaptan olarak istemiyorum artık. Sen bizim kaptanımız değilsin. Sevmiyorum lan seni. Anladın mı? Sevmiyorum lan cidden. Eren yapmak istiyorum da nasıl? Evet, şey kalsın. Şurada eski yeni çıkartmalara falan. Şu yeni mi acaba? Şunlar hiç. Ha şu çoktan var. Ha bunlar çoktan vardı. Geç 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 geç. Evet evet ne ama. Güven teknikleri. Ha bu çok eski. Aa, harbiden hiçbir şey yok. Hadi. Yani bu kadar. Hiçbir şey yok başka. Teknik direktör moduna giriyorum. Denemem. Uzatma. Hepsini al. Kaç paket? 104 gün 4 101 8. Bu ne lan? Bu ne ya? Bak çok fazla yeni var. Çok fazla yeni şeyler var. Hiçbirini anlamadım ben. Kim lan? Oha onu biliyorum. Bunda değil. Ayarlara girelim. Aa boru Türk hakem. Grafikler derken grafikler ne lan? Kare hızı alanırım. Çözünürlük. Orta yüksek. Yüksek değil. Standart. Telefon yetmiyor. Kare hızı. Standart. Alandıranlık. Açık. Bulon. KP'de açık. Mesela taraftar. Tamam. Kullan. Yüksek. Yüksek. Aa, çok da umurumda değil. Grafikler. Türk hakem geldi. Yani onu gösterecektim. Yani zehir ettik. Onu ses dil. Menü dilini seç. Menü dili sistem. English, İspanyol sistem. Türkçe yok mu? Hakem de Türkçe yapacağım. Türkçe ya tabii. Evet Türkçe.
Türkçe. Arkadaşlar Türkçe yaptım. Şimdi sen ayarlardan Türkçe yapacağız. Hakem hesap vardı. Bilmediğiniz için ses maç anlatı. Dün az. Şey, evet. Ben kullanıyorum zaten. Kullanıyorum ya. Ah, oldu. Sanırım şimdi maç yapacağız. Teknik direktör modunda oynayalım. 107 gelin bu arada. Maç yapmak isteyen gelebilir. Direktör modu maç aranıyor. Hazır. Hazırlan. Barcelona senin içinden geçeceğim. Bekle, bekle, bekle. Pro, yarı pro 1. Evet, tamam. Ezdik biz bunu.
İyi akşamlar değerli futbol severler.
Aa!
Bu güzel nefis bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
<laughs> Arkadaşlar duyuyor musunuz?
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Oğlum. Aa! Oğlum şuna baksanıza.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Aa, oğlum çok güzel.
Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız. Heyecan dolu bir maç bizi bekliyor.
Hadi.
Galatasaray Barcelona ile karşılaşıyor.
Süleyman'a attı pasını ben.
Teşekkürler Özkan.
Oğlum ya.
Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Hadi.
Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Hadi. Korner hayır. Lan tuttu. Türk hakem gelmiş. Ya çok mutluyum ya.
Pedri.
Pedri hayır Pedri. De Jong.
Barcelona topu tutamadı.
Evet Barcelona kim ki zaten.
Osman Dembele topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor.
Evet. Hayır. Hadi hayır.
Baskı vardı ve kaleci topu kontrolünü aldı.
Evet. Hayır. Pedri de De Jong'muş. De Jong kim lan?
Pedri.
He o.
Lewandowski topla buluşuyor.
Hayır Lewandowski. Aa, Lewandowski. Hayır hayır.
Rakip yarı sahada dribling halinde.
Hayır. Hayır. Hazır Trafford.
Öne geçme şansı. Kaleci kurtardı ama tehlike sürüyor.
Evet.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor.
Hadi. Hadi. Müller. Hayır. İleri atmasaydım keşke.
Galatasaray'dan top kaybı.
Elmalı. Elmalı yok. O kim lan?
Osman Dembele.
Dembele. Dembele.
Galatasaray topu yine kaybediyor.
Eski takımına karşı. Şimdi Galatasaray'da çok mutlu. Lan. Lan. Hayır. Rafinha. Oo, ama çok mutluyum ya. Türk hakem geldi. Şu an çok mutluyum tüm Türkiye.
Kunde. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Evet. Ay, harika lan. Çok iyi yapmışlar.
Ve hakemin işaretiyle mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İki takım da ilk yarıda gol sevinci yaşayamadı.
Yani hadi. Evet. Evet. Hadi. Hadi Stasin.
Muhammed Nur.
Nur.
Muhammed Nur. Şimdi şutunu çekebilir.
Stasin. Gol!
Karşılaşmanın ilk golü geliyor.
Stasin! 53 numara değil lan. 27.
Evet, güzel golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi topa nefis bir falso veriyor ve ardından kaleciye pek bir söz hakkı kalmıyor.
Evet abi. Huy. Oğlum ya. Türk hakem diyor.
Golsüz eşitlik nihayet ikinci yarıda bozuluyor.
FIFA 23 mobilden beri oynuyorum lan oyunu.
Frenkie de Jong.
Hadi.
Rafinha topu alıyor.
Rafinha.
Rafinha.
Rafinha hadi.
Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz.
Hayır.
Çok net fırsat. Müthiş fırsat yakalamıştı.
Aa, top dışarıda.
Fakat topu oyun alanında tutamadı.
Oğlum oyun çok güzel olmuş ama ya. Harika. Harika diyenler. Nevel. Nevel. Nevel pasını at.
Galatasaray şimdi kritik bir hücum şansı.
Ha, atmadı. Nevel 105. Oğlum 105 Nevel.
Çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Harikalar harikalı Yunus'un attığı gol gibi. Yani bir 5-2.
Evet, şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Bazen takımlar çareyi topu şişirmekte bulabiliyor. Bu örnekte de gayet etkili olduğunu görüyoruz ve işte gol.
Oğlum çok iyi bir gol değil mi abi ya? Oğlum harika gol.
Ve şimdi durum 2-0 oldu. Mücadelede normal sürenin son 20 dakika.